Fenerbahçe'nin Tuta'nın ardından Newcastle United'da forma giyen Lloyd Kelly için teklifte bulunduğu gündeme geldi. Peki Kelly nasıl bir futbolcu? Önce kısaca oyuncunun kariyerine bakalım. Jamaika kökenli olan Kelly hem Premier Lig'de hem de İngiltere alt yaş milli takımlarında sergilediği performansla dikkatleri üzerine çekti. Futbola Bristol City altyapısında başlayan Kelly, buradaki performansının ardından on üç milyon euro bonservis bedeliyle Bournemouth'a transfer oldu. iki bin yirmi dört yazında sözleşmesi sona eren Lloyd Kelly ile Tottenham, Milan, Liverpool ve Newcastle United gibi takımlar ilgileniyordu. Kelly, Newcastle United'ı seçti. Newcastle formasıyla bu sezon tüm kulvarlarda on iki maça çıkan Kelly, güçlü fiziksel yapısı, hava toplarındaki başarısı ve oyun kurma yeteneğiyle ön plana çıkıyor. Hızlı ve çevik bir oyuncu olan Kelly, sol bekte de görev yapabiliyor. Basına yansıyan haberler ışığında Jose Mourinho'nun sol bekte de oynayabilen bir sol stoper aradığını biliyoruz. Bu tanıma uyan bir oyuncu olan Kelly, özellikle pozisyon bilgisi ve oyun kurma yeteneğiyle dikkat çekiyor. Tanıdık bir örnek vermek gerekirse Jayden Oosterwolde'nin stoper tecrübesi daha fazla olan ve ayağı daha temiz hali diyebiliriz. Premier Lig oyuncularının İngiltere dışına çıkmayı pek tercih etmediği bilinir. Eğer Kelly Fenerbahçe'ye gelirse önemli katkı sağlayacaktır.